Formula bir iki bin yirmi My Team kariyer moduna hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün, e, üçüncü yarışımız olan Çin Grand Prix'sinde yarışacağız. Bundan önce aslında dördüncü haftadayız. Ancak bundan önceki, e, yarış Vietnam yarışıydı ve Vietnam yarışını simüle ettim. E, işin tuhafı onuncu olarak bitirdim. Yani ben buradan şu sonucu çıkarıyorum. Eğer ben bir bilgisayar olsaydım bu oyunu daha iyi oynardım herhalde. Yani tuhaf değişik, üstümde kara bulutlar var. Ben benim haricimde takım olarak gayet iyiyiz. Sponsorun istediği şeyi gerçekleştirdik herhalde. Hani sponsor ne kadar bizden ne istedi bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Onu gerçekleştirdik herhalde. Moralim bozuk. Keyfim yok. Yani bu video, video kaydı aldığım için mi böyle bilmiyorum. Ama hani ben bu oyunu böyle rezil oynamazdım. Yani bir an anlatacak bir şey yok, söyleyecek bir şey yok yani. Rezil, rezil, rezil durumdayım ya. Yani şu oyundaki halim bile hani şaşkın. Oyundaki karakterimin hali bile hani ne olduğunu anlamamış durumda. Ben de anlamadım. E, üzgünüm. Yani çok keyifsiz başladım zaten videoya. Yani motivasyonum sıfır yakın durumlarda. Dur bakayım milletin derecelerine. bir otuz altı, bir otuz iki Hamilton. Hedefimiz bir otuz. Neyse bakalım. Çok konuşmadan direkt sıralama turuna Q birdeki ilk turumuza başlayalım. Konuşmuyorum çünkü konsantre bir tur atmak istedim.
Yani konuş konuşmaz da virajı kaçırdık. Bu arada araca şasi ve aerodinami bölümlerinde iki tane güncelleme geldi. Yani hızlandı araç. Konuşmaktan mı bir şey var acaba ya? Enteresan. Konuşunca oyuna mı odaklanamıyorum acaba? Bu arada diff'imiz bir otuzdu. Harika bir sonuç aldık gerçekten. Dön garaja. Dön garaja. İkinci turu da atmayacağım. Enteresan. Q ikiye kaldık. Sorun bende. Gerçekten bende. Diyeceğim hiçbir şey olmuyor. Keyfim moralim kaçtı ya. Hani çık direkt çık. Bu tur, bu turda gerçekten tek bir kelime dahi etmeyeceğim. Yani ben yokum ya. Harbi diyorum ben yokum.
Eh, aslında hemen hemen aynı zaman turunu attım ama daha iyiymiş gibi geldi. Nasıl oluyor lan? Galiba daha da kötü zaman turu attım. Rezillik ya. Rezillik. Ama <clears throat> şöyle bir şey var. Ee, gerçekten konsantre bir şekilde yarışacağım. Yarışta en azından konsantre olacağım. Hani bunun ya artık bu üzerimdeki bu şanssızlığı artık kır-, kırmalıyız ya. Artık hani şöyle bileğimizin hakkıyla bir puan alalım. Çin bunun için uygun bir yer bence. Öyle <coughs> öksürük geldi. Ee, geçtiğimiz bölümdeki gibi de maceralar hiç aramayacağım. Çünkü öyle bir macera arayınca moralim bozuluyor. Yani artık güzel bir start aldık gibi. Güzel bir start aldık gibi. Mick arkadan beni zorluyor. Mick arkadan beni zorluyor. Birazcık temasta bulundum. Sıkıntı var mı? Yok. Şöyle birazcık daha şöyle bir sıkışayım şuraya. Ah. Abi bu adamların burada ne işi var? Albon, Verstappen, Hamilton hepsi burada. Asiktir dışarı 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 dışarı. Ya, ay ananın ananın. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Hani gerçekten şaka gibi.
That was a bad start, but don't overreact. We can salvage this.
Ya ben daha bir şey demek istemiyorum ya. Hani gerçekten daha bir şey demek istemiyorum. Hani oyun şu an resmen artık beni oynama diyor ya. E, lastiklerde çok bir şey gitmemiş. Yani Hedefimiz puan almakken şu geldiğimiz duruma bak. Yani artık içimden küfür etmek de gelmiyor. Ay ay. Şöyle ben bir duruldum ya. Şuradan kurtulabilecek miyiz acaba? Ön bölüm farkı açmaya başlamış. Abi normalde ben startlarda hiç risk almam. Ama videodayken böyle içimden bir ses bir şey diyor böyle, hani risk al. Hani gir. Aralara gir. Sıkış, sıvış, torpidoluk yap. Dur bakalım şu Russell'a yetiştik. Şöyle minik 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 avlamaya başlayalım artık en geriden. Aman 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 aman. Çekil artık önünden. İyi tamam.
Nice move. Good job.
Eyvallah eyvallah. Sürekli temas ediyorum ben ama. Ya bunlar acaba
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
niye bu kadar yavaşlar? Yoksa ben mi çok hızlıyım?
Engine is showing small signs of wear. Power output will be down.
Şuralarda şöyle bir hata yapmasak düzlükte Magnussen'i de avlarız. Avlarız avlarız.
Bu virajı alamıyorum. Dur bakayım, D R S var mı? Var, D R S açılmış, güzel. Magnussen de var. Belki bir umut start düzlüğünde. Geçtim bile, geçtim bile. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Klasik bir ataktı. Ama işe yaradı. Güzel. Şimdi Mick. Gel bakalım Mick'cik. Bana yol vereceksin. Mick bana yol ver. Mick bana yol vermemeyi seçti. Mick çekil önümden. Dur bakalım, dur bakalım. Bir, bir açık yakalayacağız. Bir açıklık bulacağız. Çok kötü aldım virajları. Toparladık ama. Toparladık. Yani daha ne kadar kırabilirim artık gamepad'in joystick'ine yer kalmadı, yer. Neyse döndük, döndük. İyi kötü bir şekilde döndük. Burada da Mick'i geçeceğiz. Dur bakalım. Hatta Mick Latifi'yi geçiyor. Soldan bir atak denesek. Latifi. Latifi şuradan şöyle bir Latifi'yi geçtik. Güzel. Mick de geçti. Ben de geçtim. Ama artık Mick'in Magnussen atak yapıyor.
Box, box, we're coming in this lap.
Şşş. Şşş. Magnussen. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Deli manyak ya. Zaman kaybettirdi bana. Mick artık abine bir yol ver.
Be aware we expect the grip levels to start falling away soon.
Yaklaşıyoruz Mike, yaklaşıyoruz Mike. D R S vermedi. Aslında D R S niye vermedi? Ben bir saniyenin altındayım. Vermesi gerekiyordu, vermedi. Tamam, heyecanlanmaya gerek yok. Heyecanlanmaya hiç gerek yok. Anam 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 anam. Pit stop zamanıymış. Unuttum ben. Ama kurtardık, kurtardık. Bakın beyler, hızlı bir pit stop istiyorum. Hızlı bir pit stop istiyorum. Mick için de yavaş bir pit stop istiyorum. Hadi bakalım. Güzel, güzel, güzel.
Go.
Fena değil.
Exit now. We're racing on the exit. Exit.
Fena değil.
Exit now. That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Güzel. Şimdi bir şeyler yapabiliriz belki. Belki bir umut bir şeyler yapabiliriz.
The gap to the car ahead is twelve point nine seconds.
İkinin önünde çıkamadık mı? Daha da mı gerisine çıktık? Yok, önüne çıktık. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama şimdiye kadar sadece kaybettiğimiz sıraları aldık gibi. Hatta önümüzdeki Giovinazzi ile geçmemiz lazım. Belki önde bir iki kişi daha pite girmemiştir. Olabilir. Niye olmasın? D R S'imiz de var. on numara. Bir atak yapabilir miyiz? Biraz uzağız ama belki bir atak yapabiliriz. Giovinazzi'ye karşı yaklaştık. Giovinazzi'ye karşı yaklaştık. Geçti, bir frenaj yaptık. Çok geç yaptık ama bakalım. Geçtik, geçtik. Çok güzel geçtik. Güzel geçtik. Güzel geçtik. Aa, teması bulmuşuz. Kardeşim o bana dokunmuştur. Ben kimseye dokunmam. Güzel, güzel, bir güzel. Şimdi önümüzde Grosjean var, Albon var.
Gap to teammate behind is two point six seconds.
Grosjean'ı da geçebiliriz. Aslında Albon'u da geçmemiz lazım. Sponsorluk anlaşmasından para gelmesi için. Çok da bir fark yok. Neden olmasın? Deneyeceğiz. Dur bir dakika, dur bir dakika, dur. Heyecanım yerine geldi. Bir heyecanım yerine geldi. Çünkü işler bir düzelmeye başladı.
Gap to car in front is two point zero seconds.
Birazcık motoru soğutalım. Daha önümüzde turlar var. Önemli olan bizim hata yapmamamız. Önemli olan bizim hata yapmamamız. Biz hata yapmazsak şu anda puan değil sponsorluktan gelecek. Anasını siktik virajın ya. Burada niye bu kadar çok dışarı çıkıyorum acaba? Sarı bayraklar var ileride.
Yellow flag.
Önümde mi arkamda mı sarı bayraklar? Önümde.
We're at plus one lap of extra fuel. Fuel target plus one.
Kim o? Kim o? Norris. Güzel, güzel bir sırada. Sadece Grosjean'ı geçmemiz yeter.
Okay, the incident has been cleared.
Sadece Grosjean'ı geçmemiz yeter.
Let's get back up to racing speed.
Aa, güzel.
Some information on Norris. It looks like the problem is terminal.
Çok güzel.
They're retiring the car.
Güvenlik aracı, güvenlik aracı.
Okay, the safety car is out.
Her şey, her şey şu anda yoluna gidiyor.
The safety car is out. You need to form up at a reduced pace.
Her şey yoluna gidiyor.
Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive.
Dur bakayım yarışın bitimine. Birazcık da umutlarımız yeşerdi. Belki güzel bir kargaşa yakalayabilirsek puanı bile kovalayabiliriz.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap.
Evet, güvenlik aracının biteceği tur bizim için de umutların yeşerdiği tur. Şuradan Grosjean'ı avlasak. Birazcık Grosjean'a yakın gidelim. Birazcık Grosjean'a yakın gidelim. Oradan Gasly, Albon derken orada ben bir iki kişi geçebileceğime inanıyorum. Birazcık zorlu olacak ama ara gazlarla. Ah ah ah, çok kötü yerde başladı. Çok kötü yerde başladı. Dur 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 dur. Ben ara gaz vermeye çalışıyordum ya.
Okay, clear.
Çok uzak. İstediğim gibi bir başlangıç olmadı. Hem de hiç istediğim gibi başlangıç olmadı.
There's five laps of fuel remaining.
Sakiniz ama. Sakiniz. Hala da bizim lehimize bu durum. Hala da bizim lehimize.
iki saniyeden sıfır nokta elli saniyeye kadar düşürmüş olduk farkı. Hala daha bizim lehimize.
We're catching the car ahead, but be aware that these tyres need to last till the end of the race.
Bu düzlükte bir atak yapabileceğiz. Bu düzlükte bir atak yapabiliriz. Düzlükte atak. Kötü geçtik ama hala daha bitmiş değil. Hala daha bitmiş değil. D R S yok olsun. D R S'le de ihtiyacımız da yok. Ve Grosjean'ı geçiyoruz. Grosjean'ı geçtik. Çok güzel. Çok temiz. Harika bir atakla geçtik. Geçtik geçtik. Hiç, hiç zorlama. Hiç zorlama. Geçti bitti artık. Geçmiş olsun. Geçti bitti bitti bitti. Orospu çocuğu. Kancık. Çekil. Kahpenin dölü. <clears throat> Sırada Gasly var. Gasly var. Gasly'ye Gasly'ye de yakınız. Geçebiliriz. Daha bu turla birlikte iki tur daha var. Bu turu saymazsak bir tur daha var. Neden olmasın? Kvyat var. Onu da geçebiliriz. Bak sahi söylüyorum. Bak bunların ikisini de geçebiliriz. Tabii bir hata yapmazsak. Bir hata da yapmayacakmışız gibi gözüküyor şimdilik ama D R S varsa onu da kullanabileceğiz. Bizim motorumuz daha kuvvetli. Bizde Mercedes motoru var. Onlarda da Honda var. Bak her şey bizim lehimize. Hata yapmamam gerekiyor. Güzel de geçtik virajı. D R S yokmuş hala. Ya da bize vermedi. Bakayım şöyle birazcık daha geç bir viraj fren yapsam yer mi? Yemedi. Tamam tamam. Hala da atak yapabiliriz. Hala da atak yapabiliriz.
We have two laps of fuel remaining.
Bu virajı güzel alırsak momentum bizden yana. Momentum bizden yana. Bakıyorum bizden yana mı? Bizden yana. Çok güzel. Bizden yana. Son turda D R S de açıldı.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Hem Gasly hem Kvyat ikisini birden avlayabiliriz. Şu araya girersem, bu araya girersem ah ah temasta bulunduk. Kanatta umarım bir şey yoktur. Araya da girdim. Gasly'yi de geçtim. Kvyat, Kvyat'ı Kvyat'ı zorlayacağız. Şimdi Kvyat'ı peşleyeceğiz. Peşli peşli peşli. Gasly'nin işi bitti. Gasly'nin işi bitti. Çok güzel. Gel bakalım şimdi Torpido Efendi.
E, soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor. D R S de var. Ve Kvyat'ın da D R S'i olmayacak büyük ihtimal. Çünkü önündekiyle bakıyorum üç saniyeden fazla bir farkı var. Sadece D R S düzlüğüne kadar hata yapmamamız gerekiyor. D R S mesafemizi korumamız gerekiyor. Olay bundan ibaret. Bunların hepsini yaptığımız sürece Kvyat'ı avlarız. Ve avlayacakmışız gibi de gözüküyor. D R S mesafesini kullandık. Harika bir momentumla viraja geçtik. Kvyat'a doğru geliyoruz. E R S'miz bitiyor. Önemli değil. Çünkü D R S'imiz var. Şimdi D R S'te geliyoruz Kvyat'a. Savunma yapma. Sakın savunma yapma. Şşş, bak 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 bak. Yediremiyor. Yediremiyor. Ezik pezevenk. Sakın. Çok güzel. Kvyat'ın da işi bitti. Güzel. Güzel. Kötü başlayıp iyi bitirdik. Yani iyi de denmez ama fena değil. Fena değil. Güzel.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Bu yarışın bir milat olacağına inanıyorum. Gerçekten bir milat olacağına inanıyorum. Çünkü son turlarda güzel bir momentum yakaladık. Puan alamamış olabiliriz, evet. Ama birkaç turda olsaydı büyük ihtimalle puan da alırdık.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes.
Çünkü öyle bir momentum yakaladık. Bundan sonraki yarış ne yarışı?
Anthony Davidson, a resounding victory today.
Hatırlamıyorum ama artık yavaş yavaş herhalde
What set them apart from the rest?
Without a doubt, the safety car changed everything today.
ee, Azerbaycan'a doğru yaklaştık.
The key to their success was keeping calm and reacting to the situation quickly.
Hollanda'da olabilir, Azerbaycan'da olabilir.
We've seen
Discuss, Ants, who would you say is a contender for driver of the day?
Yordu, yordu.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Sonlara doğru e, hareketlendi.
Mercedes continue to extend their lead.
Başlarda sıkıldık, hepimiz sıkıldık.
Meanwhile,
Ben de sıkıldım, özellikle o dışarı taşıp spin attıktan sonra hani e, büyük ihtimal hani burada bitti dedim ama güzel bir momentum yakaladık. Önemli olan diğer yarışlarda bunu devam ettirmek. İşte bak buralarda niye zorluyorsun? Yani usul usul git. Ya orada dışarı taştıktan sonra benim için her şey bitmiş zaten. Evet. Bu videoluk da bu kadar. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bana dayanıp benim oyun performansıma dayanıp buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, kanal şu anda ne alemde inanın bilmiyorum. Çünkü video stokluyorum. Hani en son hangi videoyu attım, ne attım. Hani şu an ondan öncekiler nasıl izlendi, bu videolar birisini laf etmeye başladı mı? İnanın hiç bilmiyorum. Ee, çünkü ilk videoda ya da ondan önceki videoda bir, bir videoda kanalın bir videosunu açıkladım, video stok yapacağım. Şu anda stok evresindeyim.
E, bu evrede hani kanal şu an ne durumda bilmiyorum. Ama birilerine hitap etmeye başladıysam ne mutlu bana. E, buraya kadar gelip de dayandıysanız da iki kat daha ne mutlu bana. E, teşekkür ederim. Ve videonun da sonuna gelelim artık. E, biliyorum güzel yarışmıyorum şu anda. Güzel oynamıyorum oyunu. E, ama e, niye niye böyle ben de bilmiyorum ama normalde hani alışamadım galiba. Alışam bir şeyler alışamadım. Bir şeylerde bir tuhaflık var. Düzelir, düzelir. Düzelmeyecek şeyler değil. E, kendinize dikkat edin. E, hoşça kalın. Hadi gittim ben.